Hayatta en çok neyime güveniyorum? Ticarete. Neden ticareti çok seviyorum? Para kazanmak hoş bir şey, güzel bir şey. Çok çok iyidir.
Erkekliğime güvenirim, tipime güvenirim, diksiyonuma güvenirim, bakışlarıma güvenirim, parama güvenirim en çok ya.
Galiba egoma. Yani kendime belki fazla güvendiğim için bazen hata yapabiliyorum ama ne bileyim bazen işte insan kaybedebiliyor egosuna.
Hayatta bir şeyime güvenecek kadar çok büyük bir egoya sahip değilim.
Hırsıma.
Azimli olmama güvenirim.
Atılımcıyımdır ona.
Allah-u Teala'nın varlığına, birliğine ve ondan gelen her şeye razı olmak. Kendimde güvendiğim hiçbir şey yok desem.
Güvencem yok işte, yok.
Öyle bir şey yok. Öne çıkan bir şey yok.
Kendime güveniyorum. Tabii güzel özelliklerim var. Bir kere yardımlaşmayı çok seviyorum.
Ya iş ahlakı benimki de öyle diyeyim.
Cimriliğim.
Zekama güvenirim yani.
Biyoloji bilgime.
Saçlarıma. Çünkü güzelliğime güzellik katıyor.
Ellerime güveniyorum. Çünkü çok iyi basketbol oynuyorum o yüzden.
Boyuma güveniyorum.
Kararlılığıma güveniyorum herhalde.
Hislerime güvenirim. Şansıma.
Yüreğime güvenirim.
Sabırlıyım, çok sabırlıyım.
Emeğime. Özgüvenime.
Sözlerim. Yani açıkçası yazıyorum o yüzden.
Müzik zevkime.
Şarkı söylüyorum. Resim yapıyorum. E, matematiğim iyidir.
Sessizliğime güveniyorum aslında, evet.
Sesime, solistlik yaptığım için sesime güveniyorum.
Duruşuma. Fiziksel olarak karakteriksel aynen aynen.
Kavga ederken falan dövebilirim ya. Rakip tanımam, ona güveniyorum biraz. Sağlamım yani.
Ben de öyle bir olay olmadığı için beynime güveniyorum yani. O da var mı bilmiyorum. <laughs> Bazen bazen çıkıyor işte ama beynime güveniyorum yani.
Hiçbir beşeri özelliğime yüzde yüz güvenmem. Çünkü hepimiz yanılabilen varlıklarız, insanız çünkü. Ama insan kendini maddi konular revize ettiği sürece, eksik yanları tamamlamaya çalıştığı sürece bir şekilde kendini geliştirebilir. Olduğumuz yerde saymayız, zannetmiyorum. Zaten ben sözelciyim mesela, matematiğim çok kötüydü. Ona rağmen üniversite dördüncü sınıfa kadar geldim yani.
Sadece sağlığımdır, ona güvenirim yani. Hani böyle sır falan tutarım.
İnsanlığıma güveniyorum. Hani çok iyi insanım ben. Kimseyi yarı yolda bırakmam. Şu anda çok arkadaş kazığı yedim. Ondan dolayı kimseyi yarı yolda bırakmak istemiyorum ve insan olmaya çalışıyorum.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Kendi kendine beni her yere götüren bir yol isterdim. Ve matematiği ortadan kaldırmak isterdim herhalde.
Tükenmeyen para.
Bitmeyen ampul. Tuvalet kağıdı.